Herkese merhaba arkadaşlar, ben Gizem. Bugün sizlere bundan önce Instagram hikayemde bir smoothie yapmıştım ve orada Arzum markasının bu üründen memnun muyum? Çok soru geldi. O yüzden ben de video çekmeye karar verdim. Önce parçaları anlatayım. Daha sonra da çok güzel böyle ferah bir smoothie yapalım. Ana gövdesi bu. Bunun üzerinde yapıyoruz. İşte fişe takıyoruz. Bu üç yüz watt ve tek bir tuşu var. Direkt buraya tek tuşla basarak yapılıyor. Aslında iki tane bunun e, yapıldığı şey kapı var ama benim şu an yanımda bu var. Şu an yazlıktayım. Diğeri evde. O yüzden iki tane olduğunu söyleyeceğim. Bu beş yüz yetmiş mililitre. Bu şekilde. Diğeri de dört yüz mililitre alıyor. Bu şunu göstereyim. Bunu koyduktan sonra malzemelerini şu şekilde bıçakları var. Yine aynı şekilde paslanmaz tabii ki çelikten. Bunu kapatıp ters çevirip buraya koyuyoruz. Ardından örneğin bitti smoothie'niz ve götüreceksiniz bunu. Bu şekilde kapağı var ve sızdırmıyor kesinlikle. Böyle bu şekilde kapatıp götürebiliyorsunuz. Soğuk bir şey yaptığınız zamanlarda normalde böyle bir aparat var. Bunun içerisine su koyuyorsunuz ve buzlukta bunu donduruyorsunuz. Şöyle kapatıp yaptığınız shake'in içine şöyle koyuyorsunuz bu şekilde. Burada buz olduğu için bunun soğuk kalmasını sağlıyor. Gün içinde o yüzden soğuk soğuk tüketebiliyorsunuz. Geldiğinde üç yıl garantisi var. Bunun kendi sitesine girdiğinizde o bir aktivasyon kodu veriyor. Onunla birlikte aktive ettiğinizde yani bir yıl daha uzatıp dört yıla çıkartıyor. Buz kırma özelliği var. Rahatlıkla buzda kırıyor. Hiçbir problem yaşamadık. Rahat böyle smoothie'lerinizi, muzlu sütlerinizi, yemeklerin yanına sos yapabileceğiniz çok çok güzel kullanışlı bir ürün. Şimdi bir tane böyle ferah bir smoothie yap- yapmaya başlayalım. Güzel bir smoothie yapalım. E, şeftalimiz, muzumuz var, balımız var, sütümüz var ve buzumuz var. E, şimdi başlayalım. E, dilimleyerek koymanız daha iyi oluyor. Yani tüm tüm atmayın, yormayın tabii ki makineyi. Ben dilimleyerek koyuyorum. Bir küçük muz, yarım şeftali, böyle iki üç tane de buz koyacağız. Ee, yaklaşık iki yüz mililitre süt koyuyoruz.
Ve şöyle bir kaşık, bir tatlı kaşığı bal. Bunun bu kısmını gönderelim. Şimdi bunu güzelce Arzum Shake and Take'le bızlatalım. Şimdi bunu böyle taktığımızda çalışmaz bakın. Bunu şöyle kilitlemek gerekiyor. Kilitledik. Şimdi çalıştırmaya başlayalım. Ve bu kadar. Hemen on saniye içinde, belki o kadar bile sürmedi, hazır. Şimdi bunu bardağımıza dökelim. Ama şunu da söyleyeyim tekrar. Bunu böyle açtık. Örneğin işe gitmeniz gerekiyor bununla, ya da dışarı çıkacaksınız ya da spora gideceksiniz. Hemen bu kapağını takıp bakın hiçbir şekilde damlatmıyor, dökülmüyor. Hazır. Şimdi bunu bardağımıza dökelim. Ve bu çok güzel smoothie'miz hazır. Yaz günlerinde çok güzel oluyor. Hem çok ferahlatıcı, hem çok kolay, hem çok güzel, hem de çok vitaminli oluyor. Ee, kışın da detoks sularınızı, yemeklerin yanına soslarınızı yapabilirsiniz. Ben çok memnunum. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.